Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videoda hem baştan gördüğünüz gibi hem de oyundan gördüğünüz gibi G T A beşte beş yıldızlı polisten kaçmaya çalışacağız. Video başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videoyu tam beş yüz like bekliyorum. Eğer beş yüz like gelirse bu videonun devamı gelecek. Evet abi, gördüğünüz gibi önümüzde efsane güzel bir araba var ve baya baya silahımız var. Şöyle göstereyim, yani o kadar da fazla yok açıkçası. Bir bombamız bir de pistonumuz var. Umarım bunlarla beş yıldız yapabiliriz. Yani biraz zor olacak. İlk önce abi pistonumuz ya da bomba abi. Bombayı şuraya fırlattık mıydı? Yapıştır. Oy. üç kişi öldürdük abi, mükemmel. Dur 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 dur, bana sıkıyorlar. Daha abi kimse ölmedi. Bir dakika bir dakika bir dakika, şöyle yapıştır. Abi adamlar pro çıktı. Silahımızı da aldık. Şimdi güzel bir yere basmak istiyorum açıkçası. Çünkü beş yıldız yapmak çok zor oluyor genelde. Evet abi, polisler yavaştan geldi. Şöyle vur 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 vur. Abi biz galiba öldük. Vallahi çok sıkıntı olacak. Şöyle bas bas bas, kaç abi. O abi bayağı gelmiş polis. Bayağı bayağı polis gelmiş. Şunlara bomba attım mı da abi çok kişi ölür burada. Ve abi bum. Oy, bayağı bayağı kişi öldü abi. Şuna da at. Şuraya bir tane daha atabilir miyiz? Vallahi attık. Bakalım bakalım öldüler mi? Öldüler mi? Evet. Abi dur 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 dur. Lan sıkıştık, ikimiz de öleceğiz. Vallahi ikimiz de öleceğiz. Ya abi ciddi misin sen ya? Bir dakika bir. Evet arkadaşlar, tekrar başladım ama bu sefer daha güzel şey yaptım. Gördüğünüz gibi hızlı koşma ve süper zıplama ekledim ve gördüğünüz gibi oy, bayağı bayağı silahımız var abi. Hemen buradan roket seçmek istiyorum. Şimdi abi beş yıldız yapmak için ilk önce şuraları patlatmam lazım abi. Bir dakika, bir de ölümsüzlük de açtım abi. Şu anda beş yıldız yapmamız lazım. Eğer şu anda beş yıldız yapamazsak sıkıntı büyük. Zıpla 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 abi, Spider-Man gibiyiz. Ben ölümsüzüm şu anda, yani sıkıntı yok benim için. İstedikleri kadar sıksınlar. Diğerleri nerede abi? Gel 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 gel. Ve gördüğünüz gibi şu an üç yıldızımız var. F B I'nin gelmesini bekliyorum. Nerede abi? Başka var mı gelecek? Aha şurada bir tane daha gördüm. Gel buraya. Helikoptere zıplayabilir miyim abi? Helikopter nerede? Bir dakika bir dakika, helikopteri görmem lazım. Abi sniper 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 nerede abi? Gel buraya. Abi hadi. Hadi abi, kaçma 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 kaçma. Gel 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 gel. Shot bir. Shot iki. Başka var mı abi? Shot üç. Başka başka başka. Aha geldiler. Geldiler özel harekatlar. Gel abi gel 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 gel. Abi gel buraya. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Ölümsüzlüğün bitti mi? Abi ölümsüzlük bitmiş. Vallahi ölümsüzlük bitmiş. Yok bitmemiş, pardon. iki dakikamız var daha. Şu an gördüğünüz gibi dört yıldız yaptık abi. beş yıldıza doğru çok az kaldı. Şöyle şunları da öldürsem herhalde beş yıldız olur. Dur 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 dur. Yapıştır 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 abi. Abi çok fena var ya. Hayvan gibi sıkıyorlar. Son iki dakikam kaldı ölümsüzlük için. Şunları da öldürdüm mü direktmen beş yıldız olur herhalde. Gel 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 gel. Dur abi dur abi dur. Abi ölümsüzlük olmasaydı var ya her yerinde delik olurdu var ya, bu nasıl sıkış. Gel abi gel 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 gel.
Şu an halin nasıl beş yıldız olmadı ben onu anlamadım. Şöyle abi başka gelen yok mu? Abi bu kadarcık mı? Ha bir de helikopter var abi. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel abi. Sen de gel. Abi halen beş yıldız olmadı. Ben hala inanamıyorum. Abi siz manyak mısınız? Görmüyor musunuz? Uçuyorum, bir şeyler yapıyorum. Halen gelip bana saldırıyorlar. Ya şu var ya çok üzetti beni ya. Şunu kesin öldürmem lazım. Oy öldü. Vallahi öldü. Şu helikopter patlasa çok güzel olacak. Patlayacaksın gibi çok az kaldı. Hadi. Hadi düş yere. Vallahi düşecek galiba. Harbiden düş. Abi bir tanesi yerde. Oğlum niye yere indin manyak? Şunlarla ilgilenerek gel buraya. Gel buraya. Abi bu arada ölümsüzlük bitmek üzere, sıkıntı büyük başlayacak. Ölümsüzlük bittikten sonra bir bu arada ölümsüzlüğü yenilemeyeceğim. Öyle devam edeceğim. Da sıkıntı olacak galiba. Gel buraya. Abi halen beş yıldız olmadı. Ben inanamıyorum ya. Gel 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 gel, yapıştır yapıştır. Hepsini öldüreceğim abi. beş yıldız olması için ne gerekiyor? Aa beş yıldız oldu. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç. Aa vallahi on üç saniyem kaldı. Sıkıntı büyük. Kaç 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 kaç. Abi helikopterler geliyor üstüme. Bas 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 bas. Ve gördüğünüz gibi şu anda ölümsüzlüğüm yok abi. Şu an ölsem ölürüm yani. Bas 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 bas, kaçabildiğimiz kadar kaçacağız. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Senin üstüne bindim mi? Oy bindim. Abi atladı. Vallahi atladı yanlışlıkla. Gel buraya dayı. Dayı gel buraya. Dayı gel. Lan aşağı gittik.
Two thousand years later.
Buna, buna binebilir miyiz abi? Aa lan öldük. Ulan F B I, C I A hepsi beni vuramadı. Geldi bir tren çarptı, öldüm abi. Ciddi misin ya? Yani beş yıldızdan kaçtım ama bir trenden kaçamadım abi. Yuh diyorum, başka da bir şey demiyorum. Yapacak bir şey yok. Görevi başarıyla tamamladık. Gördüğünüz gibi beş yıldız yaptım. Neredeyse bütün polisler peşimdeydi. Tabi bunu gördüğünüz gibi modla yaptım. Hani ölümsüzlük moduyla yaptım. Normalde yapmak imkansıza yakın bir şey. Direkt mi ölüyorsunuz abi? Çünkü gördüğünüz gibi bir şey, bir arabada beş tane polis geliyor ve yedi sekiz tane araba geldiği zaman imkansız hale geliyor. Tabi eğer isterseniz bunu modsuz halde de yapabilirim. Yani bildiğiniz hiç hile kullanmadan beş yıldızdan kaçmaya çalışırım. Tabi bu bir tık zor olur yani birkaç saatimi alır ama en sonunda yaparım. Eğer böyle videolar istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi on bin abone çok teşekkür ediyorum. on bin aboneye çok az kaldı. Destek çıkarsanız beni çok mutlu edersiniz. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar videoyla kalın. Bay bay efendim.
Bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.